Şimdi tabii e, sendikal haklar dediğimiz zaman öncelikle işçilerin e, sendika üyeliği ve sendika üyeliği sonrasında tabii toplu iş sözleşmeye ulaşma, e, iş yerinde adil bir toplu iş sözleşmesi hem çalışma koşullarını iyileştirebilecek, aynı zamanda tabii ücret, sosyal haklar e, ve iş güvencesini de sağlayabilecek ölçüde bir toplu iş sözleşmeye e, ulaşma e, hakkı ve mücadelesini e, yürütüyoruz biz sendika olarak. Tabii e, Türkiye'de e, bakıldığında işçilerin toplu iş sözleşmeden yararlanma oranı yaklaşık yüzde beşler düzeyinde. Bu e, özel sektörde e, yüzde beşler düzeyinde, genel anlamda kamu sektöründe e, sayacak olursak yüzde yediler düzeyinde. Tabii e, sendika e, üyelik oranları yüzde onu geçmiş olsa bile işçilerin toplu sözleşmeden yararlanmasının önünde çok büyük engeller var. Bunların en başında tabii işverenlerin altı bin üç yüz elli altı sayılı yasadaki imkanları kullanarak, e, yasanın e, onlara vermiş olduğu imkanları kullanarak yetki itirazları dolayısıyla toplu iş sözleşmenin sendika üyeliği ve Çalışma Bakanlığı'ndan yetki alındıktan sonra ortalamada üç buçuk dört yıla varan bir süre içerisinde bunu e, zamana yayma, erteleme ve toplu sözleşmeye ulaşabilme imkanını ortadan kaldırıyorlar. Tabii biz bu noktada e, Anayasa Mahkemesi'ne e, yapmış olduğumuz başvurular var. iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi iki yılında bazı iş yerlerinde bu yetki sürelerinin e, e, uzamasından kaynaklı yaşanan hak kayıplarının, mağduriyetlerin ortaya çıkmasından dolayı Anayasa Mahkemesi biliyorsunuz geçtiğimiz hafta içerisinde e, bizim başvurumuz üzerine kararını yayınladı. Aslında daha önce iki bin yirmi dört yılının Şubat ayı içerisinde e, Nakliyat İş Sendikası'nın önceki başvurusuna e, istinaden bir karar yayınlamıştı. E, yine e, Lastik İş Sendikası'nın, Şeker İş Sendikası'nın başvuruları üzerine Anayasa Mahkemesi'nin benzer kararları var. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin tabii kararında şu var. E, bu yetki itirazları dolayısıyla toplu iş sözleşme hakkına e, erişimin yıllara varan sürelerle uzaması e, sendikal hakların kullanımının önünde en büyük engel. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da e, tabii bu Anayasa Mahkemesi kararının ortaya çıkmasından sonra e, bir toplantı kararı almış değil. iki bin yirmi üç yılı içerisinde aslında seçimlerden sonra e, yeni e, bakanın göreve gelmesiyle birlikte altı bin üç yüz elli altı sayılı yasada e, değişikliklerin gündeme gelmesi, bizim işçi sendikalarının talepleri var. Bu arada tabii işverenlerin de, işveren sendikalarının da e, mevcut hakları, işçi haklarını da aslında daha geriye götürecek. Esneklik diye tabir ettiğimiz e, bir takım uygulamalarla birlikte çalışma yaşamını aslında işçiler açısından çok daha olumsuz noktaya getirebilecek. Ama kendilerine göre bu tür talepleri var. Çalışma Bakanlığı da e, sosyal tarafları, hem işveren örgütlerini hem işçi konfederasyonlarının temsilcilerini, hukukçularını Ee, yine bu yıl içerisinde iki kez e, bu tür bir toplantı yapılmıştı. Şimdi üçüncüsü yapılacak bunun ama şu anda tabii Anayasa Mahkemesi kararının ortaya çıkmasıyla birlikte biz o toplantıda e, çok açık ve net olarak e, şunu dile getireceğiz. Yani Çalışma Bakanlığı e, tabii sosyal tarafların arasındaki sendikal hakların aslında işçiler tarafından e, özgürce kullanılabilmesinin e, teminatı e, olmakla da yükümlüdür aynı zamanda. E, bu Anayasa Mahkemesi kararlarıyla birlikte gerekli yasal düzenlemenin yapılması için hiç zaman kaybetmeksizin e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun değişikliğini e, getirmesi gerekiyor. Aslında e, yapılacak şey aslında bu mağduriyetin giderilmesi anlamında çok öyle uzun uzadıya yepyeni bambaşka bir kanun yapılması falan değil. Mevcut altı bin üç yüz elli altı sayılı yasanın kırk üçüncü maddesinin beşinci fıkrasında yani e, yetki itirazı yetki prosedürünü durdurur diyor mevcut kanundaki madde. Aslında bunu durdurmaz olarak orada bir kelimeyi değiştirdiği takdirde bu mağduriyetin ortadan kalkabileceğini düşünüyoruz.
Merhabalar, ben Asen Metal e, işçisiyim. iki bin yirmi iki yılında e, iş yerinde yaşamış olduğumuz düşük ücretler, mobbing, kötü çalışma koşullarından dolayı e, örgütlenerek sendikaya başvurumuzu yaptık. Neticesinde çok kolay oldu bizim için. E-Devlet'ten bir tıkla e, istediğimiz sendikaya üye olabiliyorduk ve üye olduk. Üye olduktan sonra tespit yazımız geldikten sonra iş yerine işverenimiz yüz otuz dört çalışan mevcuttan seksen beşini bir gecede kapı önüne koymayı başarabiliyordu ve kendinde bu hakkı bulabiliyordu. Çünkü yasalardaki açıklıkları ve değerlendirebilecekleri bütün her şeyin farkındaydılar. Biz üye olurken çok kolay olmuştuk ama üyelikten sonra başımıza gelecek bu zor şartların hiçbirinin farkında değildik. seksen beş arkadaş işten atıldıktan sonra yaklaşık yüz yetmiş altı gün o kapının önünde direnişte kaldık. Kapı önünde kaldığımız süreçte bize yapılan mobbingler, şikayetler, işte orada durduğumuz için yapılan baskılar, yaşadığımız çok kötü bir süreç yaşadık yüz yetmiş altı günün içinde. Ama güzel olan şeyler de vardı. Sendikamız bize sahip çıktı. Hem maddi hem manevi olarak hep yanımızda olduklarını hissettirdiler. Yaşadıklarımız bunlar. Zor bir süreçti bizim için. Ama e, biz yine de sendikalı olmaktan dolayı pişman değiliz. Sadece e, bu kadar kolay üye olunan bir sistemin sonrasında bu kadar zor şartlar yaşamaması lazım işçilerin. E, aslında kolay olan e, sendikaya üye olmaktı ama e, neticesinde şöyle bir sistem var. E, hak verilmiş, sendikalı olma hakkı verilmiş noktadan sonra bir de işverenlere itiraz hakkı verilmiş ki bu çok saçma.
Zaten tespit ettiğiniz, yani Çalışma Bakanlığı'nın artık burada sendika olabilir, yeteri kadar üyesi olduğunu, bunların gerçek kişiler olduğunu, kendi e-devletleri üzerinden yaptığı halde neden işverene itiraz hakkı verdiğinde biz açıkçası anlamadık ve birçoğu arkadaşımız da gerçekten böyle bir sürecin var olduğunu bunu yaşarken anladı.
Ben Sedat Sadak. Çiğli K L S'de çalışan, sendikalaşma mücadelesi veren ve bunun sonucunda işten çıkartılan işçi arkadaşlarınızdan biriyim. Ancak bizim asıl meselemiz işten atılmamızla beraber işverenin yetkiye itiraz ederek süreci uzatması ve bu süre içerisinde işçilere baskı kurması, işçileri işten çıkartmak için her türlü oyunu oynaması ama en önemlisi de süreci uzatarak işçileri sendikal mücadeleden soğutmaya çalışması. Bizler bu süreçleri çok zor atlatıyoruz. İşçileri örgütlüyoruz, yan yana getiriyoruz, sendikaya haklara sahip çıkmaları için bilinçlendiriyoruz ve nihayetinde devletin bize sunduğu anayasal hakkımız olan sendikalaşma hakkımızı kullanıyoruz. Ancak burada eksik olan yanlar var tabii ki. Biz bunları yaptığımız zaman devletin yasalarla bizim bu haklarımızı daha fazla güvenceye alan hükümler ortaya koyması gerekiyor. Mesela birçok iş yerinde yaşandığı gibi işverenin yetkiye itiraz ettiği süreçte e, sürecin devamının durması maddesi e, kaldırılmalı. Doğal olarak da bizler e, yetki itiraz ettiği zaman dahi sendikal haklarımızı kullanabilmeli, sendikal güvenceye erişebiliyor olmamız lazım. Kendi iş yerimizde yaşadığımız örnekler de bunun bir e, benzeri aslında. İşveren aslı astar olmayan şeylerle sürekli yetkiye itiraz ediyor ve bu süreçleri uzatarak işçilerin moral bozukluğuna, sendikaya olan inancına ve sendikayla işveren arasında seçim yapmaya zorluyor. Doğal olarak da müdahale edemediği için içeriye sendika, işçiler kendini sahipsiz hissediyor. Burada sorun sendikanın işçilere sahiplenmesiyle öte devletin işverene sunduğu olanakların işçilerin ruhen ve psikolojikmen yıldırıyor olmasıdır. Bizler devletin güvencesinde olan anayasal hakkımızı kullanmak istiyoruz. O yüzden de yasa yapanlardan beklentimiz şudur ki yetkiye tespit davaları için yetkisiz mahkemelere başvurmalar yasaklanmalı. Bunu ihlal edenler cezalandırmalı. Ama en önemlisi de bu süre içerisinde işten atmalar, yer değiştirmeler ve benzeri baskı türü uygulamaların bir an önce son bulmasını sağlayacak hükümleri hayata geçirmesi lazım.
Merhaba, ben Mersin İstanbul Sanayi Ürünleri çalışanı Halil Yap. Ben ve on dört arkadaşım grevdeyiz. Bizler E-Devlet üzerinden sendikaya üye olduk. Sendikamızın yetkisi tespit edilip onaylandı. Fakat bize sendikalı çalışma hakkı veren yasa, işverene de bu verdiğim karara itiraz edebilirsin diyor. Yani bizim şirketimizde kaç kişi çalıştığını, ne zaman üye olunduğunu, kaç üye gelirse yetkinliği verileceğini bilen kurum, Bizim hakkımız olan sendikalı çalışma hakkımızı elimizden almaya çalışan işverene de ben yetki verdim, sen de itiraz edebilirsin diyor. Böylece yıllarca süren davalar başlıyor. Bizler tam bir buçuk yıl, bir buçuk yıl bekledik. E, dava sonuçlandı. Dava sonuçlansa da işçinin çilesi bitmiyor. Tabii toplu sözleşme masaları kuruluyor. İşveren masaya gelmiyor. Sendikayı tanımadığını söylüyor. Ama kanunda işveren için bir yaptırım yok. Dava işçiden yana kazanılsa da işveren istemedikçe ne kanun ne yasa hiçbir işçinin yanında değil. İşçilere geriye greve çıkmak kalıyor. Ona da işveren için bir sonu yok. Biz tam yüz yetmiş üç gündür grevdeyiz ve daha ne kadar kalacağız belli değil. Bu konuda da büyük eksiklikler var. Grev işçinin dayanabildiği kadar devam ediyor. Bu konuda bir düzenleme yapılması gerek, gerektiğini düşünüyoruz.